Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik talim derslerimize hoş geldiniz. Bugün İhlas Suresini beraberce işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar özellikle namaz kılarken içimizden ve hızlı okuyoruz. Burada bazen hareke hatası, uzatma hatası ve harf hatası yapabiliyoruz. Bizim odaklanacağımız nokta burada yapmış olduğumuz hatalar var mı yok mu onları tespit edip düzeltmek olacaktır inşallah. Kul huvallahu ehad. Burada dikkat etmemiz gereken kul huvallah deniliyor. Kul huvallah diye bir şey yok arkadaşlar. Bu gaf harfidir. Kul huvallah şeklinde okumamız lazım. O yüzden kul huvallah diye bir şey yok. Bir de guluvallah deniliyor. Guluvallah. Buradaki h siliniyor. Buradaki h unutuluyor. O yüzden ona da dikkat edeceğiz. Kul huvallah şeklinde okuyacağız. Guluvallah şeklinde olmaz. Kul huvallahu. Buradaki e a arası vellahu şeklinde okuyacağız. Ehad. Buradaki h boğazdan çıkan h harfidir. Ehad. Burada da ehad şeklinde söyleniliyor. Bu da yanlıştır. Kul huvallahu ehad şeklinde söyleyeceğiz. Pratik yapalım. Kul huvallahu ehad, kul huvallahu ehad, kul huvallahu ehad şeklinde okuyoruz inşallah. Diğer ayet-i kerimeye bakalım. Direkt Allahu Samet demiyoruz. Allah, Allah, e arası Allah, hussa. Buradaki sat harfidir, kalın harfidir. Allahu Samed şeklinde okuyacağız. Burada dikkat etmemiz gereken Allahu Samet şeklinde hızlı okunduğunda özellikle namazın içerisinde Allahu Samet şeklinde geçiliyor. Buna dikkat edelim. Allahu Samed şeklinde okuyacağız. Burada da T demiyoruz. Allahu Samet demiyoruz. Allahu Samed şeklinde okuyoruz. Allahu Samed, Allahu Samed şeklinde okuyoruz. Üçüncü olarak arkadaşlar, üçüncü ayet-i kerimede lem yelid. Burada da lem yelid. Namazın içerisinde sessiz okuduğumuzda, hızlı okuduğumuzda lemi yelid, lemi yelid şeklinde okuyabiliyoruz. Lemi yelid ve lemi yulet şeklinde. O yüzden burada lemi şeklinde bir şey yok, i harfi yok. Lem yelid ve lem yuled. Lem yelid. Bu da yok. Lem yelit olmaz. Lem yelid ve lem yuled şeklinde okuyoruz. Lem yelid ve lemi yuled. Bu da yok arkadaşlar. Hızlı okunduğunda i eklenebiliyor. Buna da dikkat edelim.
Lem yelid ve lem yuled, lem yelid ve lem yuled, lem yelid ve lem yuled şeklinde okuyacağız. Diğer ayet-i kerimeye bakıyoruz. Ve lem yekün lehu. Burada dikkat etmemiz gereken ve lem yekün lehu şeklinde. Ve lem yekün lehu şeklinde söyleniliyor. Buna dikkat edelim. Ve lem yekün lehu küfüven. Küfüven. Dikkat edelim, burada da küfüfen. Hızlı okunduğunda özellikle küfüfen ehad, küfüfen ehad şeklinde okunabiliyor. Buna da dikkat edelim. Böyle bir şey yok. Ve lem yekün lehu küfüven ehad şeklinde. Ehad, buradaki ha'ya dikkat ediyoruz. Buradaki de T değil D şeklinde okuyoruz. Kalkaleli bir şekilde okuyoruz. Ve lem yekün lehu küfüven ehad. Ve lem yekün lehu küfüven ehad şeklinde okuyoruz. Baştan bir okuyalım arkadaşlar. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad şeklinde. Kul huvallahu ehadun illahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.